iki bin on dokuz yerel seçimleriyle birlikte Kağıthane Belediye Başkanlık görevini Mevlüt Öztekin üstlendi ve göreve gelir gelmezse ilk icraatlarından biri de seçim öncesinde vermiş olduğu sözleri yani vaatleri yerine getirmek oldu ve dört yıl gibi bir süre içerisinde verdiği tüm sözleri yerine getirdi ve o vaatlerden biri de burasıydı. Yeşil Vadi projesi ve altı buçuk kilometrelik bir alandan oluşan vadinin içerisinde bisiklet, yürüyüş yolu, yüz altmış beş bin metrekarelik yeşil alan, çocuk bahçeleri, dinlenme alanları, Can Dostları Pati Parkı, etkinlik alanları ve sporla basket sahalarından oluşuyor.
Göreve geldiğimizde ben şunu gördüm. Vatandaşlarımızın şehir merkezinde nefes alabilecekleri yerlere ihtiyaç olduğunu ve özellikle yürüyüş yapanların çokluğunu ve insanların iş çıkışı olduğu zaman eğer şehir merkezinde yürüyüş alanı oluşturursanız çok yoğun kullanacaklarını görmüş olduk. Ve biz Kağıthane Belediyesi'nden başlayarak Sarıyer sınırına kadar, Vadi İstanbul'a kadar altı kilometrelik hemen dere kenarında bisiklet yürüyüş yolu oluşturduk. Ve Kağıthane Belediyesi Yeşil Vadi adını koymuş olduk. Ve bu Yeşil Vadi'de her gün binlerce vatandaşımız yürüyüş yapıyor. Çocuklarımız bisikletlerine biniyor ve bu güzergah içerisinde yeni birçok park yaptık. Yeni spor alanları oluşturduk. Ve yeni basketbol sahaları, yeni voleybol sahaları, yeni dinlenme alanları oluşturmuş olduk. Ve gençler, çocuklar, büyükler, aileler akşamları günün her saatinde burayı çok rahat bir şekilde kullanıyorlar.